Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İkra sen de söyle.
De, de.
Hoş geldiniz. Alkış.
Evet arkadaşlar, bugün bebeklerimin tırnak ellerine tırnak yapıştıracağız. Tabii ki de gerçek değil, sticker.
Sticker yapıştıracağız arkadaşlar. Bakım yapacağız Barbie bebeklerimize.
Evet. Bir de toka takacağız.
Evet.
Tokalarımız burada.
Aa, İkra hep dökmüş Eslem.
Evet arkadaşlar, bunların adlarını size söyleyeyim mi?
Söyle bakalım Eslem.
Bak, bunun adı Yağmur. Ay, bunun adı Öykü. Bunun adı da Yağmur.
Aa, İkra, İkra bozdun.
Bunun adı Bozdu. Dizelim.
Hadi dizelim tekrardan. Barbie diğer Barbie bebeğini ver İkra'nın.
İkra bak. Bak bir de burada cıbız.
Al İkra.
Bak bir de burada.
Onu gösterme bence. Üstü yok onun. <laughs> Onun üstü yok.
Bak göstermeyelim. Hadi burada dur.
<laughs>
<laughs> Cıbız. Cıbız Barbie seni.
Evet ama siz yaptınız onu öyle Eslem.
Evet. Çünkü onu ben banyo yaptırdım arkadaşlar ve elbisesini çıkardım o yüzden.
Evet. Evet, başlayalım mı Eslem?
Hadi başlayalım.
İkra da bizi izlesin. İkra. İkra. Bunları niye böyle yaptın İkra? Hep döktün bunları.
<laughs> Baba diyor. Arkadaşlar tabii ki de anne demeyi öğrendi, baba demeyi öğrendi İkra. Bir de abla demeyi öğrendi ama anne dedi şimdiden ben şaşırdım.
Evet. Hadi başlayalım.
İkra, niye Barbie bebeklerini alıyorsun alıyorsun?
İkra öyle yapmaya devam edecek Eslem. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
İdare edeceğiz artık.
Ben. Hadi bu yap, bakım yapalım. Eslem ne yapıyorsun ya? Elimi kırdın resmen.
Ya Eslem, sana bakım yapmaya geldim de.
Hayır, ben sana bakım yapacağım. Ben kuaförüm.
Aa pardon, karıştırdım. <laughs>
Hadi bakım yapmaya başlayalım sana bakım. Ellerini uzat bakalım bana.
Ama ben böyle çiçekli bir şeyler istiyorum Eslem.
Stickerlı mı yoksa gerçek mi?
Sticker olsun çünkü çıkabilsin hemen.
Tamam. Hangisinden yapıştırmamı istersiniz?
Hmm, seçeyim içinden Eslem. Ben ay şu da güzelmiş ama o çok büyük. Şu küçüklerden istiyorum Eslem.
Tamam. Yapalım hemen. Şu kurdaleden başlayalım önce.
İkra ağlıyor.
Aa, beni bırakır mısın İkra? Çok yaramazsın sen. İkra sen çok yaramazsın.
İkra biraz, İkra birazcık yaramaz da. Neyse pardon.
Bırakır mısın beni?
Pardon, İkra birazcık yaramaz. Sana bir tane bir gül yapıştıralım. Hı? Hı?
Eslem, İkra bakım yapmaya gelenleri dövüyor ya.
<laughs>
Abi beni bacağımdan niye çekiyorsun İkra? Bırakır mısın? Tavana asıyorsun beni. İkra beni tavana asıyorsun. Müşteriye öyle davranılır mı? Çok ayıp ama. Eslem Hanım, İkra sizin neyiniz oluyor acaba?
Kardeşim.
Kardeşinizi neden kuaföre getirdiniz?
Bebe. Çünkü o kuaförde yaşıyor. Çünkü benim kardeşim o.
Ya, ya İkra bacağımı bırakır mısın? Hadi başlayalım artık. Bir sürü işim var daha benim. Spordan geliyorum. Eve gideceğim.
Ben.
Duş alacağım daha.
Tamam hadi gel gel gel.
Ya İkra bacağımı bırak. İmdat. İmdat. İkra bacağımı bırakmıyor. Bırakır mısın İkra? Bacağımı bırak. Çok yaramazsın sen.
Hadi gel. Gel İkra.
Aa, bırak bacağımı. Ay Eslem, diğer müşteriyi mi alsak, ne yapsak?
Bence de ya diğer
Bu müşteriyi mahvetti. Bakar mısın? Neyse diğer müşteriyi Kıvırcık Hanım'ı alalım. Buyurunuz hanımefendi, sizi alalım. Ay ben karar veremedim. Ya yapmayalım bana, ben eve gidiyorum. Eslem korktu İkra'dan. Baksana diğerini ne yaptı? <laughs> Ya ben yapmıyorum. Ben gidiyorum. Bırakın hanımefendi.
Kurtaracağım seni, gel kurtaracağım o.
Ay hanımefendi hastanelik etti İkra.
Zaten o sporcu, sporcu zaten.
Hastaneye kaldıralım. Biraz sporcu kuvvetlidir.
Hangi,
Kendine gelir değil mi Eslem bu? <laughs>
hangisini istersiniz?
Ay o hanımefendiyi de mahvetti. İkra. Kadın haklı yani gitmekte Eslem. Al bakalım.
Diğer yapalım da yapalım. Hangisini istersiniz?
Çiçekli istiyorum hanımefendi. Beni İkra'nın yanına yaklaştırmayın lütfen.
Ki tamam hadi gelin.
Ay. İkra canavarı bakıyor bize.
<laughs>
Sakın dokunma o hanımefendiye, tamam mı? Daha müşteri kalmaz bak.
Göster bakalım Eslem.
Bak.
Aa, çok güzelmiş hanımefendi. Çabuk yapın. Ay, İkra benden uzak dur.
<laughs> İkra birazcık canavar.
Aa, yazda geliyor. Çok güzel olur papatyalarla. Evet. O şekilde yapıştığı kadar hanımefendi. İkra stickerları aldı. İkra verir misin? Aa.
Çekiştiriyor.
İkra iste verir o. Dik verir misin? Sen de İkra gitmişken çabuk yapıştırır mısınız tırnaklarımı?
Tamam hadi yap.
Ay çok güzel oluyor. Teşekkür ederim.
Bir tane de kalplisinden. Ay önüme geldim. Neyse onu beğenmemiştirsiniz siz.
Çiçekli olsun lütfen.
Tamam. Önce bir tane şey yapıştıralım. Kalp. Siz benim çünkü kalbimsiniz.
Ay teşekkür ederim hanımefendi. Çok naziksiniz. Bu arada diğer hanımefendiye ne oldu, sporcu hanımefendiye? Durumu iyi mi acaba?
O şu anda hastanede İkra onu gebertti.
Ne diyorsunuz? Aa, sizden şikayetçi olursa ne olacak?
<laughs> Yani
Yapacak bir şey yok mu diyorsun? Eslem nasıl yani ya?
ona iyice tek görüşürüz mecburen.
Barışır mısınız?
Bakın size
Umarım sizden barışır hanımefendi.
bence de buraya yapıştırayım size.
Ay bakar mısınız ne kadar güzel oldu.
Size size kalbim.
Teşekkür ederim. Yeterli bu kadar. İkranın sesi geliyor bu arada hanımefendi. Şey tamam yeterli bu kadar.
Her or böcek yapıştırayım. Güzel şeyler yapıştırayım da git. Or böcek.
Aa tam yazlık. Aa yazda geliyor, çok güzel olacak. Teşekkür ederim.
Bitmedi ama. İkra geldi bu arada.
Ay sesi geliyor. Ben gideyim hanımefendi. Yarın gelirim olur mu?
Lütfen. Çabuk çabuk yapıştırayım bunu da.
Şu parmağımı da yapıştırır mısınız? Şu, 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 şu parmağımı lütfen. Rica ediyorum.
Gidin tamam. Dur bir tane daha yapıştırayım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ha, bir tane de bu çiçek yapıştırayım ya.
İkra her gün bu kuaförde mi duruyor?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Dur bir tane daha kaldı, onu da yapalım. Git.
Ay ne kadar güzel oldu. Dövme gibi oldu değil mi?
Evet. Onlar birazcık bekleyecek, dövme olacak.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha kral tacı yapıştıralım.
Tamam, teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın Eslem Hanım. Görüşürüz. Hoşça kal. Bir daha gelirim. Memnun kaldım sizden.
Tamam. Hadi İkra geldi bu arada. Kaç kaç.
<laughs> Kaçıyorum. İkra'nın sesi geliyor. Aman Allah'ım.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi
Arkadaşlar Barbie bebeklerimizde videolarda çekeceğiz. Çok eğlenceli videolarımız da gelecek.
evet.
Kardeşiyle Eslem'in.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyorum. İkra canavar sizi diğer.
Canavar İkra bizi bırakmıyor.
Evet hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Hadi bay bay.
Bye.